dokuz Kasım iki bin yirmi beş Pazar. Altında, gümüşte sakin bir haftayı geride bıraktık. O beklediğimiz olası bir dalga daha düzeltme önümüzdeki haftalarda gelecek mi? Yoksa buralardan tarihi zirvelere, yeni tarihi zirvelere doğru yine yolculuk mu var? Bunu ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz burada altının, gümüşün, değerli metallerin, emtia piyasasının ve tabii ki global resmin önce makrosunu anlatıyoruz. Daha sonra piyasa mekaniğini inceliyoruz. Yani ne kadar bir fizikiyle piyasa arasında dinamik bozuklukları var. Verilerle bunu yakalamaya çalışıyoruz. Ve son olarak da her zaman tabii ki teknik analizle giriş çıkış seviyelerimizi tespit etmeye ve bu tip rallilerin içindeki o kısa vade hamleleri yakalamaya çalışıyoruz. Evet, önce her zaman olduğu gibi bir makro verilere göz atmakta fayda var. Bakın U S G S officially adds copper, silver to critical minerals list. Evet, Amerika gümüşü ve bakırı kritik mineraller listesine ekledi. Bu resmi olarak belgenin içerisinde görüyorsunuz altmış tane kritik mineralin içerisine gümüşü de eklemiş oldu. Şimdi bu niye önemli? Çünkü gümüşün bu sefer zaten üretimle ilgili sıkıntıları olduğunu ve gümüş eklemenin, üretimi arttırmanın kolay olmadığını bildiğimiz için şimdi artık gümüşe ayrı bir muamele göstermeye başlayacaklar ki uzun zamandır gümüş gözlerden uzak tutulan bir metaldi. Bakın bu belgeye göre artık tıpkı nadir elementler statüsünde özellikle ilgi görecek ve burada tabii yeni teknolojilerde de kullanımının önemi, özellikle yeni teknoloji pillerde, elektrik aletlerinde ve solar selleri zaten söylemiştik. Antibakteriyel tıp enstrümanlarında ve savunma endüstrisinde de önemli yer tuttuğunu not olarak bulundurmuşlar. Dolayısıyla gümüş şimdi önümüzdeki dönemde çok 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 daha fazla ihtiyaç görecek Amerika'da. Bu tabii daha orta uzun vadeli bir senaryonun bir parçası. Öte yandan Bruce Ikemizu'nun analizine göre bakın bir kez daha o lease rate'lerini göz önünde hatırlıyorsanız sert harekete sebebiyet veren o gümüşteki sert borçlanma, gümüş borçlanma faizlerinde nasıl sert yukarı sonra da geri gelmişti ama tekrar kafayı yukarı doğru kaldırmaya başladı. Burada platinin diğerlerine göre çok daha sıkıntılı seyretmeye başladığını görüyoruz şu anda. E, gümüşün o en azından kısa vadeli gümüş borçlanma faizlerinde biraz e, toparlanmaya başladı. Bakın bu anlattığım tabii mekanik bir olgu. E, şimdi biraz daha rahatlayabildiğini ama gümüşün aniden bu ataklarda ciddi anlamda talep gördüğünü ve bir anda o fiziki sorunların tekrar gündeme gelebileceğini değerlendiriyoruz. Ama şimdi burada kısa vadede platinin daha sıkıntılı olduğunu ve Çin'in platin ithalatının nasıl bakın ciddi anlamda bu yıl çok yüksek seyrettiğini ve daha da artacağına dair bir görüntüyü görebiliyoruz. Öte yandan Şangay'daki gümüş stoklarında da ciddi anlamda bir sıkıntı var. Bakın bir kez daha görüyorsunuz bu grafikte, geçen hafta da yer vermiştim buna. Her hafta aşağı doğru gitmeye devam ediyor Şangay'ın Fiziki gümüş stoğu Şangay borsasındaki. Biliyorsunuz Şangay altında gümüşte artık daha aktif bir borsa olmaya ve dünyanın en aktif borsası olmayı hedefliyor. Dolayısıyla yavaş yavaş Londra'dan bu rolü almak isteyecek ama stoklarını da kuvvetlendirmesi lazım ama halkın fiziki talebi o kadar fazla ki Hindistan ve Çin'de. Dolayısıyla o yavaş yavaş hem endüstriyel talebin fazlalığı hem de borsadaki fiziki talep ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor. Ve Çin iki bin yirmi altı yirmi yedi için nadir metallerin ihracatı yeni uygulamalar, yeni yasaklar getirdi. Bakın burada ciddi anlamda bir sorun var. Hem Amerika ile anlaştık deniyor, daha sonra da yeni uygulamalar ekleniyor ve burada gümüşü de tabii ki bu listenin içerisinde tutuyor. Dolayısıyla gümüş ihracatının ciddi anlamda sıkıntıya girebileceği, yani dışarıya doğru gümüş ihraç etmenin pek mümkün olmayacağını bir döngüye giriyoruz. Zaten altına ihracatına izin vermiyordu biliyorsunuz. Gümüşün de pek Çin'den çıkışına izin verilmeyecek gibi duruyor. Londra Metal Borsası'ndaki fiziki gümüş miktarındaki ciddi azalmayı görüyorsunuz. Bakın bu grafik, yeşil grafik kasalardaki Londra Metal Borsası kasalardaki gümüşü gösteriyor. Bakın iki bin yirmi bir Ocak'tan itibaren önce hafif bir yükseliş oralarda takılıyor. Daha sonra düzenli olarak bir erime neredeyse var ve şimdi ciddi anlamda Ekim ayında daha da azaldığını görebiliyoruz. Ve aslında volümünde bakın o kırmızı günlük ortalama işlem hacmi, orada fazla bir değişkenlik görmememize rağmen orası ciddi manipülasyona uğramış bir borsa olduğunu hep hatırlatıyoruz. Yani Londra'dan bu işler yavaş yavaş iyice karışıyor. Amerika bayağı bir fiziki gümüş çekmişti, geri geldi. En son kasaları doldurmak için Amerika'dan gümüşleri yetiştirdiler J P Morgan, ama daha fazla Hindistan'a ve Çin'e gümüş gittikçe ister istemez orada yeni bir dalgayı daha muhtemeldir ki iki bin yirmi altı içerisinde kuvvetli bir fiziki talep dalgasını yaşayacağımızı düşünüyorum. Öte yandan hep şunu anlatıyorum. Gümüşün diğer metallere göre farkı, fiyat yukarı gittiği zaman aa hemen daha fazla gümüş madenciliğine başlayalım. Bakın arz talep dengesi dediğiniz şey, bir üründe, mesela bir tarım ürününde bir yıl çok büyük yokluk yaşanırsa hemen ekilir, ertesi yıla meyve vermeye başlar. Bir yıllık bir sıkıntı çözülür, değil mi? Veya bir madencilikte bir maden sıkıntı varsa hemen onun madenleri bulunur, gidip oralarda hızlı bir madencilik operasyonu yapıyor. İşte gümüşte bu yapılamıyor. O kadar e, gümüş madeni sayısı az ki bakın her yüz çıkan gümüşün madenlerden sadece otuzu gümüş madenlerinden çıkıyor. yüzde yetmişi bakır, altın gibi diğer madenlerin yüzeyine yakın bölümlerinde çıkıyor. Dolayısıyla bir anda operasyonları arttıramıyorsunuz. Onları da arttırmanız gerekiyor. Sadece gümüş madenciliği ha başlayayım dediğiniz anda beş yıldan fazla bir süre var gümüş madenciliğini arzı arttırabilmemiz için. Onun için önümüzdeki üç yılda bu arzda kuvvetli artışları dengeli yaratamayacakları için bu gümüş rallisinin daha çok bacağı var yukarı yönlü. Covid'den beri incelediğim zaman düzenli olarak gümüş talebinin fazlalaştığını ama aslında madenlerden gelen gümüş miktarının da azaldığını görüyoruz net şekilde. Öte yandan C N B C Hindistan'da denk geldiğim C M E'nin ünlü değerli metal trader'ı Jeffrey Christian'ın yaptığı yorumlara göre altın iki bin yirmi altıda çeyrek bazlı ortalama fiyatta beş bin dolar olabilir gibi şeklinde onun beklentisi olduğunu yorumuna denk geldim. Bakın iki bin yirmi beşte dört bin üç yüz seksen dolarları gördük belki ama ortalama altın fiyatı aslında üç bin altı yüz dolarlar civarındaydı nette baktığımız zaman ve iki ay kaldı tabii ayın bitmesine, iki aydan daha kısa bir süre kaldı ve Jeffrey'nin beklentisi iki bin yirmi beşte ortalama altın fiyatının beş bin dolar civarı olacağı. Yani çok daha yukarı fiyatlara da gidebilir ama çeyrek bazda hesaplandığı zaman beş bin doların ortalama olacağını tespitinde bulunuyor. Evet, dünyanın en büyük gümüş piyasasından biri olmaya doğru gidiyor Hindistan diye sürekli söylüyoruz ve şu anda en büyük ikinci gümüş piyasası oldu. Bakın şu grafikte maviyle gösterilen Amerikan Birleşik Devletleri, mor olan Hindistan, sarı Almanya ve yeşil gibi olan da Avustralya. O zaten görece küçük ama bakın iki bin yirmi beş forecastleri tabii bunların ben çok daha üstünde olabileceğini düşünüyorum toplam piyasa değerlendirmesini ama Hindistan'ın yavaş yavaş birinciliğe doğru gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla daha ben bu Hindistan'daki ve Çin'deki gümüş hikayelerini daha çok duyacağımızı düşünüyorum. Öte yandan bin dokuz yüz yetmişlerden beri değerli metalleri çok iyi analiz eden Michael Oliver'ın da kısa bir yayınına denk geldim. Gümüşle ilgili beklentilerinin yüz iki yüz dolar bandında olduğunu, üç basamaklar olduğunu bir kez daha dile getirmiş oldu. Hem de çok uzun vadeler olmadığını dile getirdi. Onu da bir kez daha not etmekte fayda var. Çünkü bazen ben ekranlarda üç basamakları göstermesem de orta uzun vadede gümüşte de üç basamaklı rakamlara çıkmamızın olası olduğunu dolar bazında rahatlıkla söyleyebiliyorum. Evet, bakın bu yılki performanslara baktığımız zaman bu yılın aslında net şekilde platin, gümüş, paladyum, altın ve kahvenin en iyi getiriye sahip ürünler olduğunu ve aslında işte en iyi yatırım olarak ve yeni altın olarak pazarlanan Bitcoin'in de şu anda yılın başından itibaren yüzde sıfır virgül yirmi yedilik bir getiriye sahip olduğunu söylemekte fayda var. Öte yandan altın alımına merkez bankalarının devam ettiğini gözlüyoruz bu chartta. Bakın Rusya'nın bu ay üç ton aldığını ve Türkiye'nin de resmi verilere göre Eylül ayı içerisindeki verilerde iki ton daha altın eklediğini Merkez Bankası'nın verilerde görebiliyoruz. Kazakistan ve Brezilya'yı görüyoruz en baskın alım. Brezilya on beş tonluk bir alım, Kazakistan'da sekiz tonluk bir alımla başı çekmiş aslında işin ilginç tarafı. Ve Polonya Merkez Bankası Ekim ayı içerisinde on beş ton daha altın ekleme yaptığını görüyoruz. Mayıs ayından beri bir ara vermişti. Polonya Merkez Bankası Avrupa'nın en büyük altın alıcılarındandı son dönemde, fiziki altın alıcılarından ve beş yüz otuz tona çıkmış vaziyette. Bakın bu toplam rezervinin yüzde yirmi altısına denk geliyor ve hedefi yüzde otuzlara ulaşmak, onun için daha da gelebileceğini düşünüyoruz. Öte yandan Amerika'nın borcunun otuz sekiz trilyon doları resmi olarak geçtiğini ve bütün bu anlattığımız hikayenin aslında oradan başladığını defalarca dile getirdik. Orada herhangi bir yavaşlama yok. Tam tersine ciddi anlamda bir sıkıntı var. Dolayısıyla orada piyasaları da sıkışmasıyla başka bir evreye doğru gidileceğini düşünüyorum. Stagflasyonun ivmelendiği bir döneme giriyoruz. Şimdi önümüzdeki dönemde bakın Fed'in bilançosunu yine büyütmek zorunda kalacağına dair açıklamaları var Fed üyelerinden Williamson. Neden? İşte çünkü şimdi orada bütün anlattığımız senaryolarda o kadar kötü idare edilen sıkıntılı bankacılık sektörü ve yükselmiş faizlerin bankacılık sektörü üzerindeki etkilerine likidite sıkıntıları başladı ve o likidite sıkıntıları geçen hafta anlatmıştım, elli milyar dolarlık repo piyasası sıkıntıları başlamıştı. Muhtemeldir ki sistemde patlak bankalar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Onları da cover edebilmek için tekrar Fed en sonunda tekrar devreye girmek zorunda kalacak. Evet, grafiklerimize biz göz atmaya başlayalım. Altın, altında bakın dört bin kırk beş trend takip seviyemiz dört bin dolarlarda gidiyor, takılıyor. Beklentim oradan aslında ufak bir yukarı hareketten sonra geri gelmesiyle hala şimdilik tutunuyoruz ama dört bin kırk beş üstüne atmadığım sürece hala net bir resim yok aslında altının grafiğinde. Hala o aşağıdaki üç bin sekiz yüz kırk yedi ve üç bin yedi yüz yirmi bölgesi kritik destek bölgesi. O yüzde elli altmış bir sekiz Fibo o bölgeye gelirse net şekilde tertemiz orta vadeli alım yapabileceğim bölge olarak gözlemliyorum. Ama şu sıkışıklığı biraz daha görelim. Önce bir yukarı hareket mi yoksa, ama dört bin kırk beş üzerine atabilirse de kısa vade orayı yine alış yönlü bakarım. Altı stopla mutlaka dört bin kırk beş aşağısı stopla. Şimdilik daha temkinli bakış açımı sürdüreceğim. Grafikler bize en azından onu anlatıyorlar. Keşke aşağı gelse de istediğimiz o üç bin yedi yüz dolarlara, hatta biraz daha gelse de miktarları, fiziki miktarları arttırsak bakalım. Göreceğiz. Umuyorum. Çok da büyük bir beklentim yok kesin düşecek anlamında ama dört bin kırk beş üzerinde resmin yukarı ihtimali var. Ama ana resimdeki beklentim orada dört bin yüz elli dolarlara bir gidip bir lower low yapıp bir aşağı gelip ondan sonra yeni zirvelere gitmesi. Belki de yıl sonu olmadan haftalıkta beklediğim bu grafik oluşacak. dört bin dolar orada trend takip seviyemiz, aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde bakacağım ama geri çekilmeler, orta vadeli geri çekilmeler benim için çok kuvvetli alım fırsatı olacak. Biraz daha geri çekilebilir diye bir hissiyatım elbette ki var. Ama gümüş, gümüşte de orada bir ikili dip görüntüsü var ama o bir ikili dip mi yoksa orada oluşan bir bayrağın dinlenmesi mi onu göreceğiz. kırk yedi dolar kırk yedi sent trend takip seviyem. Bakın kırk yedi kırk yedi yine. Onun aşağısında negatif, üstünde pozitif şeklinde bakıyorum kısa vade. Orta vade zaten biliyorsunuz son derece pozitifim. O altmış iki dolar muhtemeldir ki iki bin yirmi altının ilk çeyreği, belki iki bin yirmi beşin son günlerinde bir kuvvetli rally ile gelebilir ama üç basamaklara doğru, yani en azından o doksan sekiz dolar hedefine iki bin yirmi altı içerisinde bir atak yapma ihtimali değerlendiriyorum. Ama tabii benim hedeflerim iki bin yirmi sekiz bazlı, çok daha yüksek fiyatlar da gelebilir ama bu grafiğin bin dokuz yüz seksenden başladığını, iki bin on birde ikinci kez o bölgeye geldiğini ve şimdi tekrar bu bölgeye geldiği zaman bu sefer kalıcı şekilde buralarda takıldığımızı görebiliyoruz. Haftalık bazda kırk dokuz dolar altmış dört sent takip ediyorum. Üzerine atabilirsek yukarı hareketin ivmelenme ihtimali var. Aşağıda kırk beş elli aylık bazda takip ettiğim yer kırk beş ellinin aşağısına gelebilir. Gelirse keşke gelse fiziki alımlarımı arttıracağım bölgedir kırk dört elliler. kırk bir dolar, kırk iki dolarlar efsane olur ama şimdi çok büyük bir beklentim yok. Buralarda tutunursak buralardan da yeni ataklar gayet de başlayabilir fazla aşağıda gelmeden. Onun için resim hocam hem öyle söylüyorsun hem böyle söylüyorsun diyebilirsiniz ama resim şu anda gümüşte altında tam da tertemiz değil. Bir düzeltme dalgasının daha ihtimali var. O gelirse de alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Onun için buralarda kaldıraçlı pozisyon taşımamakta. Yukarı doğru hareketlenirse yakın stopla kaldıraçlı trade edilebilir. Ama mümkün mertebe geri çekilirse de fiziki almak için fırsat olarak bakmakta fayda var. Verdiğim seviyeleri lütfen çok dikkat edin. Orta uzun vadedeki bu mükemmel resimde hasar görmeyin, tam tersine fayda sağlayın. Öte yandan altın gümüş rasyosu diyor ki devrim herhangi bir negatif senaryo çok da görünmüyor. Kısa vadede dalgalanma olabilir ama gümüş altın gümüş rasyosu net şekilde aşağı diyor. O seksen beş buçuk seviyesi hala çok kritik. Ünün üzerine çok gideceğimizi zannetmiyorum. Her türlü deneme onun üstüne ataklar getirmedi. Dolayısıyla bu dinlenme belki de burada bu kadarla sınırlı kalacak ve atak başlayacak. Ama neye bakacağız? seksen dört on yedi üstüne atmadığı sürece sorun yok. Haftayı kapattığımız yer seksen iki seksen. Altın gümüş rasyosu, yani bir altın kaç gümüş ediyor onu konuşuyoruz. seksen bir sıfır dokuzda hala geçen haftaki aynı seviye aşağısına kırarsak sanki bir ivmelenme olacak. Yani gümüş altından daha fazla yukarı gidecek anlamına gelir. Ama bu altının da yukarı doğru hareketinin tetikleyicisidir. Yani düzeltmenin bitmiş olma ihtimali bile hala teknik olarak bu chart üzerinden baktığımız zaman net şekilde ortada. Onun için aşağı yönlü zaten trade etmemek lazım ekranda da, ama alış için her yerden, her fiyattan her zaman alınabilir ama geri çekilmeler gelirse diye bu grafiği de özellikle yakından takip ediyoruz. Yani işi bu rakamların orta uzun vadeciler için fazla fark etmez. Geri çekilmelerde ekleyebilecek şekilde bir miktar alım her zaman yapılabilir fiziki yönde ama ekran trade için de bu seviyeleri lütfen dikkatli takip edelim. Platin platinde de bir hafif geri çekilme oldu. bin beş yüz yetmişlerdeydi takip ettiğim seviye. bin beş yüz kırk altılara kadar geldik. Bakın hala orada böyle bin üç yüz seksenler falan ihtimal dahilinde bir kenarda, oralara keşke gelse ve ben de platinde long pozisyon açsam. bin altı yüz dolar aşağısında teknik olarak kaldığı sürece biraz daha oyalanma devam edebilir. Ama daha güvenli bölge neresiydi? Tarımsal emtia bölgesi. Bunu uzun zamandır anlatıyorum. Bu şu anda altın gümüş önden hareket etti. Sıra tarımsal emtiaya geldi diye. Evet, orada da bir canlanma oldu geçen hafta ama haftanın son gününde birazcık geri çekilme oldu buğdayda. O kırdığımız direnç bölgesine tekrar geri çekildik. Bakın günlükte beş yüz elli altı dolar buğday takip ediyoruz. beş yüz yirmi üç dolar aşağıda takip ediyoruz. Bakın buğday bana göre şu anda piyasalardaki en az riskli yatırım orta uzun vadede. Buğdaya nasıl yatırım yapabilirim diye çok soru soruyorsunuz. Bakın buğday, wheat kontrat olarak forex platformlarından Alıp satılabiliyor aracı kurumların Forex platformlarından. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yetkili aracı kurumlarının çoğunluğunun Forex platformunda buğday kontrat olarak var. Ya da çalıştığınız bankanızın yabancı departmanından kontrat olarak alabilirsiniz ama kaldıraç kullanmamaya özen gösterin lütfen. Çünkü burası kaldıraçla kirletilmeyecek kadar güzel uzun vadeli bir chart. Öte yandan E T F olarak, yani fon olarak da Wheat, W E A T hem Londra'da hem de Amerika'da işlem gören iki değişik fon var yine aynı isimde. Bunları da orta vadeli sepetinize bir miktar atabilirsiniz. Ben en azından öyle yapıyorum. Bir yatırım tavsiyesi elbette değil. Tamamen kendi yaptıklarımı ve analizlerimi aktarıyorum. Wheat bence bu ortamda uzun vadede aşağı riski en düşük, yukarı potansiyeli en yüksek enstrümanlardan bir tanesi. Buğdayın grafiği net şekilde böyle. Öte yandan mısır ufak ufak hareketlenmişti. Bir ikili dip görüntüsü var. Orada dört yüz on yedi dolar aşağısı stopla yukarı yönlü mısıra da bakıyorum. Öte yandan soya fasulyesi, bakın burayı da uzun uzun anlattık. Orada dip oluştuğunu, ters omuz baş omuz oluştuğunu, güzel bir dip oluşumundan yukarı atak gelebileceğini anlattık. Geldi. Gelişini de anlattık geçen hafta ve bin yetmiş altı dolar aşağısı stopla hala yön yukarı bin yüz seksen hedefi vardı. bin yüz otuz dörde kadar gitti. Biraz geri çekildi. Ben hala burada bakın bin yedi yüz dolarlardan aşağı gelmiş bir soya fasulyesi konuşuyoruz. Onun için çok çok daha yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Öte yandan bakın adını anlattığım bir tarımsal emtia Rice üzeri bir ünlem koduyla işlem görüyor. Bakın bu dümdüz aşağı gitmiş bir ürün. Tarihi diplerinde dokuz doksan üç aşağısı stopla buralardan bir tepki trade'i bakacağım. on elli üç üzerine atabilirse pozisyon ekleyecek şekilde önümüzdeki hafta pirinci de takibime alacağım. E, gerçekten ben bir şey ucuzken ama burada bir dip oluşumu olmadığı için tamamen tepki trade'i tadında olabilir. Bu diğerlerine göre hala çok ucuz olmakla beraber herhangi bir tavan oluşturmamış bir tepki trade'i sert olabilir. Ondan sonra orada kısa vadeli bir trade karı denebilir ama mutlaka stop kullanmakta fayda var. Her zaman dibin dibi vardır ama asla emtia ile ilgili güzel bir şey asla sıfır olamazlar. E, yani yok olamazlar, batamazlar. Bu ürünlerin fiyatları işlem görmeye devam edecek. Sadece bir şekilde manipüle edebilirler bir süre, uzunca bir süre. Brent Petrol, Brent Petrol'de bakın hep ana trend uzun vadeli aşağı olduğunu anlatıyoruz ama burada trendin tam destek noktasında altmış üç dolar seksen dokuz sent civarında takılıyor. Burada bir ikili dip mi yapıyor yoksa yeni bir dibe doğru mu yolculukta mı? altmış üç seksen dokuz aşağısı spot fiyat, stopla yukarı, onun altında da geldiği anda da sell stoplarla, yani aşağı yönlü şartlı satışlarla trade edeceğim bu hafta. Aşağı yönlü de gelebilir, o bir ikili dip değilse çok daha baskı gelebilir ama haber trafiği biliyorsunuz petrolü çok etkiliyor ama arz talep dengesi hala aşağı yönlü baskıyı sürdürtüyor. Ve doğalgaz, doğalgazda bakın çok güzel bir grafik oluştuğunu anlatmıştık. O yön ama çok riskli bir enstrüman. Sadece kısa vade trade'e uygun bir enstrüman ve yukarı yönlü hareket devam ediyor. dört dolar yirmi iki sent üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, dört yirmi iki aşağısı mutlaka stop kullanılmalı. Çünkü biliyorsunuz doğalgaz sert yukarı sert aşağı oynayabiliyor. Bakın para birimleri ayrı ürünler teşkil ediyor.
Değerli metaller ayrı, bundan ne kadar koymalıyım, hocam ne kadar buğday almalıyım? Bunların hepsi kişisel sorular ve kişiye özel portföy oluşturmakta fayda var. Ve bütün bu soruların en net yanıtını eğitimlerimde aktarıyorum. Bir eğitimim var. Yıl bitmeden iki bin yirmi altıda portföyümü kendi karakterime, kendi yaşam şeklime, kendi birikimlerime ve tarzıma uygun nasıl oluştururum o portföyü? Bunu eğitimde aktarıyorum. V I P bir eğitimim var Eylül'de İstanbul'da. Ya yüz yüze gelebilirsiniz. Küçük bir grupla bütün sorularınızın yanıtlandığı net bir şekilde portföy sepetinizi en uygun şekilde oluşturduğumuz bir eğitim bu. Yine İstanbul'a gelme imkanınız yoksa dünyanın her tarafından online'da katılabileceğiniz bir eğitim ayrıca bu. Buna katılmak istiyorsanız devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Ve ayrıca bu eğitim sonrası da kapalı WhatsApp grubuma dahil olup benden uzun yıllara dayanan bir network ilişkisi de kurmuş oluyorsunuz. Bu da eğitimin bir sonucu olarak. Evet, Euro dolarda bakın kritik tek seviye vereceğim. bir on altı sıfır beş. bir on altı sıfır beş üzeri stopla oraya doğru yaklaştıkça short, üzerinde resmin değişeceği long yönlü bakacağımı söyleyebilirim. Yani bir on altı sıfır beş üzeri stopla aşağı yönlü trade edeceğim. Oraya yukarıya geçerse stoplayıp yukarı yönlü bir on altı sıfır beş aşağısı stopla yukarı yönlü trade edeceğim. Biraz böyle hala euro dolarla ilgili resim çok temiz değil. Yatayda hafif aşağı yönlü bir yatay oluşum içerisinde euro dolar. Euro yen o biraz daha bearish gözüküyor hala bana. yüz yetmiş sekiz seksen birden yukarı geçemedik. Yani hafif ayı piyasasının gelmek üzere olduğunu hissettiriyor. Daha tam olarak hiçbir ayı piyasası yok. Tam tersine çok kuvvetli bir trenddeydik ama trend ivme kaybetmeye başladı. yüz yetmiş yedi altmış stop seviyesiyle aşağı yönlü bakacağım. Üzerine atarsa tekrar yeni bir zirveye doğru gider mi diye temkinli bakış açısında olacağım. Evet, bütün ürünleri sizin için toparlamaya çalıştım. Zor bir hafta. Yıl sonuna doğru kuvvetli bir rally denemeleri yapmak isteyecekler birçok üründe. Bakalım bu hafta o haber trafiği mi etkili olacak yoksa gerçek makro resim, o stagflatif dalga, dünyadaki gerçek dalga, gerçek verilere baktığınız zaman olan stagflasyon dalgası devam mı edecek? Yani emtia fiyatlarının yukarı gittiği ama normalde borsaların, şirketlerin bu işten tam da para kazanamadığı ama tabii hisse bazında işte sağlık sektörü, savunma sanayi gibi sektörlerin aslında pozitif etkilendiği, madencilik sektörünün pozitif etkilendiği ama üretim maliyetlerinin yükselmeye devam ettiği ve maalesef gelir dağılımının bozulmaya devam ettiği o acı döngünün bu bölümünde devam mı edeceğiz? Bunları ve daha fazlasını her hafta burada sizin için değerlendirmeye devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.